<laughs> Ya abi. Online kafa topu iki çıkmış. Bir arkadaş bana şey yaptı. İsmi neydi ya? Psycho Tubi. Instagram'da dedi ki indir abi dedi. Zaten Masum Öğretmen falan, ben falan da gördüm. O da oynuyordu falan. Çok hoşuma gitti oyun ya. Oynayabiliriz aslında, biliyor musunuz? Yani oyunu seversen bunun serisini falan filan da çekebilirim. Güzel olur. Kafa topu bir zaten güzeldi. Kafa topu iki de gerçekten olağanüstü. Laz Ali Goy Goy'da tanımladım. Ne oluyor lan? Yavaş lan. Bu arada abi telefondan da giriyorum ki yandık. Samimi söylüyorum, yandık. Niye? Çünkü bütün ben normalde tablete Instagram, WhatsApp falan hiçbir şey yüklemedim. Telefonda ama hepsi var. Are you ready to be football legend? Futbol efsanesi olmaya ne dersin diyor. Move the show please. Tamam, gidelim oraya. Oraya kadar git diyor. Move the show please. Oraya gösterilen yere git diyor. Jump using jump button. Zıplamak için jump butonunu, zıplama tuşunu kullan diyor. Evet, move. Vuralım lan. Tamam, güzel, gol attık. Yeter abi, tamam, bu kadar eğitim yeter. Zaten kafa topu iki. Of, süper vurdum ha. Yemin ederim var ya. Ne diyor abi, Allah aşkına Instagram'dan bir şey göndermeyin. Bıktım lan. Vallahi bıktım. Abi görüyorsunuz bak ne kadar yoğun olduğumu görüyorum. Bunların hepsine cevap veriyorum ben ha. Abi kafa topu iki daha güzel değil mi ya? Kale sallanıyor, kale. Kale sallanıyor. Vallahi yemin ederim daha güzelmiş. Vallahi daha güzelmiş. Ben bunu sabah akşam oynarım ha. Vaha! O bir seni var ya, ben onu edeceğim ha. Al lan. Hıyar seni. Gel. Al. Vallahi daha güzel. Yemin ederim bir de cep telefonuyla oynuyorum ki. Al. <laughs> Ne? Çok iyi mi oynuyorum ne? Gel bakalım gel. Gel reis. altı sıfır. Vallahi çok iyi oynuyorum. Şaka bir yana. Gerçi bilgisayara karşı mı oynadık? Final Whistle. Abi Türkçe, Türkçe dil seçeneği yok mu? Tamam. üç yüz taraftar almışım. İyi. Geç. Ne oldu şimdi? New Stadium. Yeni stadyum açılmış. Abi değişik bak. Bir tanesini tıklıyorum. Şuna tıkladım. Yine tıkladım. Yine tıkladım. Get prize. Ödülleri al diyor. Tamam. Dur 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 bir saniye. Adım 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 adım. Adımı değiştireceğim. Adımı değiştireceğim. Tamam. Dur oynarız la oyun. Dur. Dur adımı değiştireyim. Gözünü seveyim. Adım adım. La adımı değiştireyim. Bana oynamak için şey yapma. Oynarız zaten. Adımı bir değiştireyim. Player. Herkes player'miş. Herkes birbiriyle eşleşiyor. Ağız burun dalacağım oğlum sana. Bittin sen. otuz saniye mi sadece? Tamam, otuz saniyede sana üç gol atarım. Dur la dur. Tamam. İlla vuracağız yani değil mi bunu?
Oha. İki defa vurabiliyorsun. O özellik hemen bitmiyor. O özellik boyunca iki defa vurabiliyorsun. Çok güzel. Al ikinciyi. Donma var. Kalenin donma. Hayır. Ne yapıyorsun lan deli? Top büyük olunca ne anladık o işte. Oha. <laughs> Abi çok iyi ya. Oyun çok iyi ya. Yemin ederim oyun da harika. Fantastik bir oyun. Abi ben bunu sürekli oynarım ha. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah beğenirsiniz. Sürekli bildiğin sürekli oynarım yani. Deli gibi. Fırlama bir şekilde oynarım. Dur la dur. Kale dondu al. Tamam atla kaleme at. Kale dondu la. Tamam. Kaleyi donduran şey buton da varmış tamam. Yemin ederim var ya dağıtacağım ortalığı dağıtacağım. seksen taraftar. Bu ne? Evime gitme tamam. Abi ben isim istiyorum isim isim istiyorum. Hala beni oyunda yönlendiriyor ya. Hala şeyim derdinde tamam onu aldım. Bu ne? He ne bu? Özellik mi? Aa, iki level oldu. Onların levellerini kasabiliyorsun. Ana hızlı, hızlı şutun levelini kasıyor. Bir dakika bir dakika dur. Dur. Dur la dur dur. Level up. Kendimi de mi iki sefer level yaptım? Klasik paketi mi açacağım? Ne oluyor lan? Klasik paketi açıyorum dur. Şimdi anladığım kadarıyla indirmeyi öğreteceğim size. Bakın. Bakın. Dur ses kaydını açayım. üç, iki, bir, kayıt. <laughs> Videoda ses kaydı açan. Ekranın kaydı diyorum da. Evet, <laughs> ses kaydını da açtığımıza göre şimdi ne yapacağız biliyor musun abi? Çok değişik bir olay var bu olayın arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu bak bildiğim Play Store'dan Avira Phantom, bak şu programa tıklıyorum. E, Avira Phantom V P N zaten yukarıda yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Bunu indireceksiniz. Daha sonra indirdikten sonra şu kısımdan bir şekilde konumuzu uğraşıp Romanya yapacaksınız. Bakın hemen yapıyorum. Bağlantıyı kes. Daha sonra gel konumu değiştir. Normalde Türkiye olarak gösteriyor ilk başta konum. Geleceksiniz Romanya yapacaksınız. Daha sonra bağlantımı güvenli yapa tıkladığınız zaman Romanya oluyor mu? Oluyor. Daha önce ben hiç denemedim. Ha, ilk defa şimdi <laughs> deniyorum. Beraber daha iyi olsun diye. Romanya bağlanılıyor. Bağlantı kuruluyor Romanya. Hadi Romanya. Romanya. Romanya'dan sadece oynanıyor galiba oyun o yüzden. İlginç yani. Bir Türk oyunu niye Romanya'dan? Evet, bağlantı kuruldu. Yeşil yandı gördüğünüz gibi. Direkt buradan çıkışımızı yapıyoruz. Sonra abi ayarlardan, bildiğin ayarlardan, ayar kısmından e, hesaplar var. Hesaplardan kendinize hesap açacaksınız. Normal bildiğin hesap. Ben kafa topu için kendime şöyle bir hesap açtım. Bakın kafa topu iki için diye bir hesap açtım kendime. Evet, bunu yaptım. Sırf buna özel bak. Sırf buna özel. Abi niye böyle heyecanlı anlatıyorum her şeyi? <coughs> <coughs> Sırf kafa topu ikiye özel hesap açacaksınız ha. Tamam. Açtınız mı hesabınızı? Açtınız. Nasıl hesap açılır, Gmail hesabı falan anlatmayacağım ya. Onu da anlatırsam yani oha. Gmail hesabı açacaksınız. Ondan bak senkronize ediliyor, görüyor musun? Ondan sonra abi geliyorsunuz tekrar ayarlardan kaybolmayın. Ayarlar. Abi bir türlü ayar... Allah. Ayarlardan. Bu arada numara falan filan var mı herhangi bir yerde? İnşallah yoktur. Tamam, yok, şu anda numara yok. Güzel. Evet. Ayarlardan geliyorsunuz. Ee, neresi? Uygulamalar. Uygulamalardan Google Play'i seçeceksiniz. Bak. Dikkat et. Google Play'i. Google Play'deki verileri temizlememiz lazım. Abi çok abi çok kastı ya. Google Play. Tüm uygulamalar Google Play nerededir acaba diye düşünüyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Abi Google Play'i acil bulmam lazım. Google Play hizmetleri diye geçiyor. Google Play oyunlar. Bir saniye. Evet, Google Play Store. Store ne demek oluyor? Google Play Store. Ha şu ya. Tamam. Kendisi varmış zaten. Google Play Store'u tıklıyorsunuz. Daha sonra abi bir saniye, buradan devre dışı bırak veya durmaya zorla değil. Veri sil. Mobil veri diyelim. Tamam. Burada değil. Burada değil. Pil. Pilde de değildir. Tabii. Depolama. Veri sil. Evet. Ön belleği temizle değil. Depolamada veri sile tıklıyorsunuz. Siliyorsunuz veriyi. İnşallah bak. Psycho Tubi. Ağzını burnunu dağıtırım senin. İnşallah bir şey olmamıştır hesaba. Şimdi abi çok basit. Geri kalan sadece şu. Bak. Eğer bunları yapmazsanız Türkiye'de kafa topu ikiyi bulamazsınız zaten. Mecburen yapmak zorundasınız kafa topuna ulaşmak için. Şimdi yapmanız gereken şey şu. Şuraya giriyorsunuz Google Play'e. Ben de tema değişik olduğu için simgeler değişik. Bildiğin Google Play'e giriyorsunuz yani. Google Play'de yapmanız gereken şeyi anlatıyorum. Hizmet şartlarını kabul et. Veriyi sildiğim için hizmet şartları... Oğlum benim postalarım gitmedi oğlum. Değil mi la? Aynen. Tamam. Buradan değiştiriyorsunuz. Kafa topu iki için. Kabul et diyorsunuz. Geliyorsunuz buraya. Şimdi düştü mü? Şimdi Romanya'nın Google Play'indeyiz biz. Evet, bunu yapar, yaptık, başardık yani. İnşallah başarmışsınızdır. Bakalım. Şimdi Google şey e, kafa topu diyelim. Kafa topu iki. Çıkması lazım. Evet. Kafa topu çıktı. Kafa topu iki. Ha, head ball iki. Hemen bir resim atacağım arkadaşa hangisidir diye. Şöyle bir şöyle yaptım. Muhtemelen şudur diye düşünüyorum ama bunun resmini atayım bakayım bu muymuş. Hemen onaylasın. Çünkü ilk defa ben de sizinle beraber giriyorum. Evet, bunu ilk defa yapıyorum yani.
Evet buymuş. Kafa topu iki buymuş. Evet. Yüklüyorum abi. Yüklemeye yerim var mı onu da bilmiyorum inan ki. Yoksa sileceğiz artık. Evet varmış galiba. Evet yükleyip oynayacağız abi. Bakalım kafa topu iki neymiş, ne değilmiş bunu göreceğiz yani sizinle beraber. Bakalım hayırlısı uğurlusu olsun. Kafa topu ikiyi siz de ben, benimle beraber yükleyin ha. Gayet kolay anlattığımı düşünüyorum. Zaten sizle beraber yaptım ya. Bildiğin sizle beraber. Ha soru sorarsanız abi ben şurayı anlamadım, burayı anlamadım falan filan yanıt veremem. Çünkü bak bebek ağlıyor, görüyor musun? <laughs> Görüyor musun abi, içeride bebek ağlıyor. Bebek. Bebek ağlıyor. Allah'ım. Ya Rabbim. Ha, her oyuna gireceğiniz zaman mutlaka bu kafa topu için açtığınız özel Gmail'i tanımlamanız gerekiyor mu bilmiyorum. Play'e, Google Play'e onu oraya alıp az önce yaptım ya, Laz Ali Goygoy'dan ka- kafa topu iki içine aldım ya Gmail'i. Bir şey öyle ayarlamanız da mı girmeniz lazım onu bilmiyorum. Öğreneceğiz, beraber öğreneceğiz oyunu. Abi ilk defa indim, sizle beraber indim, beraber öğreneceğiz. Evet arkadaş, bu arada şöyle bir şey yazmış Psycho sıfır. Abi yalnız oyunu açarken Romanya'yı bağlı gir. Sonra oyuna başlarken bir maç yap. Orada Romanya simgesi çıkacaktır. Sonra kapatıp, kapatıp oynayabilirsin. Bağlanmana falan gerek yok. Romanya işareti şu abi falan demiş. Gördüğünüz gibi Hayrettin yazısının yanında Romanya işareti var. Ee, benim ismimin yanındaki işaret çıkınca V P N'yi kullanmayabilirsin ama on on beş maçta bir lag olabiliyor diyor. Hadi bakalım. Neyse olur. Lag her oyunda olur. Hemen açalım oyunu abi. Taka tak gireceğiz. Evet. Giriyoruz oyuna. Abi şurada bir tane... Allah ne oluyor lan? Abi bildiğin kafa topu ikinin içindeyim şu anda. Çok heyecanlandım şu anda gerçekten. Evet. Buradan şeyi Gmail'i tanımlamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Hayır bu değil, bu değil, bu değil. Abi ne yapacağız bir dakika. Laz Ali goygoy değil. Hayır. Hayır. Değiştirmek istiyorum. Hayır. Vallahi değiştirmek istiyorum. Yapma gözünü seveyim. Neyse. Hadi Laz Ali goygoy da tamamlayalım. İnşallah bir hata yapmıyorumdur şu anda. Dur bismillah. Dur. Hop yırttım paketi. İnanılmaz. Ne geldi? Ronnie geldi. Ronnie. Şutu on beş. Abi kah, karakterlerin güçleri var. Ronnie iki. Ronnie üç. Ronnie dört. Ronnie beş. Ne oluyor lan? Tadya, Tadya geldi. Tadya, Tadya üç, Tadya dört, Tadya beş. beş Ronnie geldi, beş Tadya geldi. Completed, completed. Tamam, ikisini de tamamladık. You can see the average base power up your character here. Karakterinin e, güç, güç şeyini buradan e, görebilirsin. Güç ortalamasını gibi bir şey. E, common. Common ne demek bilmiyorum. There are different character. E, karakterlerin şeyleri e, farklıdır diyor. Bilmem neleri falan. E, nadir veya şey olabilirler diyor. E, efsanevi, legendary. Efsanevi olabilirler diyor. Tamam, get price. Karakterlerime gel. Bismillah Allah'ım. Allah'ım sana geliyorum. Oyunumu buldum. Oyunumu buldum. Ya Rabbim. Oyunumu buldum.
Common. Hangisini seçsem lan? Bir şu Ronnie'yi deneyelim. Select. Seçtim abi Ronnie'yi. Arttırabiliyorum. Vay. Karakter jump. Karakter şut gücü on beşmiş. Karakter size. Size'ı bilmiyorum inan ki. Karakter e, kıpırdama hızı. Bu da karakter zıplama hızı. Zıplayamıyor bu. Bu zıplayabiliyor. Şut atabiliyor. Speed yavaş ama. Ben bunu seçeceğim abi. Zıplamasın. Ama zıplasın la. Zıplamak çok önemli değil mi bu oyunda la? Ama dur la abi. Başta bu şu karakterle bir oynayacağım. Store'a girelim. Abi hep yönlendiriyor. Şu anda oyunu kuruyoruz resmen. Hala yirmi taş vererek şunu alıyorum. Yani taşlarımı da yedi. Süper paket. Ne gelecek süper paketten abi Allah aşkına. Allah, Genç Dinamo geldi. Rare. Tamam. Genç Dinamo iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane kovboy şapkaları. Robot bilmem neleri. Abi. Abi. Abi inanılmaz. Bu oyunu var ya deli gibi sevdim la. Dur ben bu oyunu elmas da yatırırım. Şunu da mı alalım? Yok. Alacak başka bir şeyim yok. Çık. Dur. Social. Get price. Tamam. Onu da aldık. Şunu beş dakika sonra alıyorum. Diğerini beş saat sonra alıyorum. Diye üç ödüller de veriyor. Şey Aralık ayının ödülleri. Tamam. Karakterlere gir. Abi bir tane daha karakter açılmadı değil mi? Abi şunlara bakar mısın ya? Ne kadar karakterler var lan. Ben Ronnie'yim şu anda değil mi? Şimdi hemen ismimi değiştireceğim. Okey. Dur. İsmimi değiştiremiyor muyum? Değiştiremiyorum. Şu anda değiştiremiyorum galiba. Ama değiştireceğim. Son bir maçımızı yapalım abi. Bayağı uzadı çünkü video. Bayağı bayağı uzadı. Play match. Abi bildiğin lige girdim şu anda. Ciddi lige girdim. Romanya ile beraber. Muhtemelen kaydetmemişti. Bunların hepsi gitti. Yandı gitti. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyunu indirin mutlaka. Laz Kaçar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Esen kalın. Hadi eyvallah. Görüşürüz. Ha dur. Aşağıdan kanala abone olmayı, şu tarafta çıkan videoların herhangi birine gitmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Eyvallah. Öpüyorum sizi. Görüşürüz.